Tema Vakfı'nın gönüllülük modelinde tam olarak bu ilk madde olarak yazıyor. Birbirlerine karşı üstünlüğü olmayan. Diyebilir miyiz? Ben doğayı 10 santim seviyorum, diğeri 100 metre seviyor.
Yalova'da Tema Vakfı temsilciliği Toprağı Koru, İklimi Koru başlıklı seminer düzenledi.
Yalova'da iklim değişikliği eylem planı ile ilgili Tema Vakfı olarak Haziran ayından itibaren gündeme getirmeye tüm mülki idarelerde, üniversitelerde, belediyede, okullarda başladık.
Lise öğrencileriyle bir araya gelen Tema Vakfı Yalova İl Temsilcisi Arzu Demir moderatörlüğünde düzenlenen seminerde iklim değişikliği ve ihtiyaç fazlası tüketim konuları ele alındı.
İhtiyacımızın dışında çöpe atılan gıdalar, doğal yöntemlerle üretilmemiş satın aldığımız, gereksiz yere satın aldığımız gıdalar gereksiz gübreye neden oluyor.
Arzu Demir, Yalova'nın iklimsel yapısı ve coğrafi güzelliğini de ele alan Karaca Arboretum'un kuruluşundan bahsetti.
Türkiye'deki tehlikeyi görüyorlar, dünyadaki örnekleri görüyorlar ve toprak dediğimiz gerçekten tüm Türkiye'yi dolaşarak, oradaki toprak örneklerini, tohum, bitki, hava örneklerini dolaşarak, bunların hepsini bir konsolide ederek Yalova'daki Karaca Arboretum'da karar veriyor buraya yerleşmeye. Yaşadığımız il arkadaşlar gerçekten bir cennet.
Tema Vakfı Yalova İl Temsilcisi Arzu Demir, Toprak Dede'nin ve Yaprak Dede'nin hayatlarından kısa özetler verdi.
Hatta bir öğretmenimiz bana bir okuldaki sunumda dedi ki, kurşun kalemi toprağa soktuğumda yeşerecek diye korkuyorum. O bile olabilir. Bizim yaşadığımız coğrafya çok güzel.